Bu gördüğünüz cami Van Gölü'nün hemen kıyısında Zal Mahmut Paşa'nın bin beş yüz yetmiş ikide inşaatına başlayıp bin beş yüz seksende tamamladığı çok kubbeli bir Mimar Sinan eseridir. Dokuz kubbeli eşittir hepsi birbirine. Dört serbest ayakla taşınır ki Mimar Sinan'ın o dönemde çok kubbeli camiye taktığı, İstanbul'da da hemen hemen aynı yıllarda bir yıl sonrası bin beş yüz yetmiş üçte bu kez Kasımpaşa'da altı kubbeli Piyale Paşa Camisi'ni inşa ettiğini bilmekteyiz. Ki Zal Mahmut Paşa ile Piyale Paşa'nın ikinci Selim'in damatları olduğunu, dönemin paşaları olduğunu, ikisinin de camilerini biri İstanbul Kasımpaşa, biri de Van Gölü'nün kıyısına hemen hemen aynı yıllarda Mimar Sinan'a yaptırdığını görmek aslında buradaki bilgilerimizi perçinlemiş oluyor. Van Gölü'nün kıyısında Lebiderya on altıncı yüzyıl bir Osmanlı camisi gözleri kamaştırıyor.